Merhaba sevgili izleyiciler. Bu basamaktaki konumuz kolay. Would you like ifadesi. Would you like ister misiniz ya da ister misin anlamında kullanılıyor. Öncelikle iki fiile bakalım. To like ve to want. To like bildiğimiz gibi hoşlanmak, beğenmek, hoşuna gitmek anlamına geliyor. Örneğin I like, hoşlanıyorum, beğeniyorum, hoşuma gidiyor diye çevrilebilir. Want, to want istemek anlamına geliyor. I want istiyorum olarak çevrilir. I would like isterdim, istiyorum olarak çevrilebilir. Burada biz I like yerine I would like diyoruz. Would daha çok Türkçe erdim gibi, ırdım gibi böyle isterdim çevriliyor. Ama onun çok yan anlamları var ve çok kullanma şekilleri var. Bugün bunlara bakacağız. Biz want fiilini kullandığımızda do you want sorduğumuzda istiyor musun, istiyor musunuz anlamında soru veriyoruz. Do you want? Would you like buna benzer bir soru. Aslında aynı şeydir. İstiyor musunuz? Sadece biraz daha nazik. İster miydiniz gibi. Would you like, would you like to ifadeleri ne yapmak için kullanılıyor, ne amaçla kullanılıyor? Teklif, teklif etmek için would you like kullanılıyor. Örneğin kahve teklif ediyorum, kahve içmeyi teklif ediyorum. Şöyle diyorum, would you like some coffee? Yeri gelmişken some ifadesini bir sonraki basamakta daha detaylı anlatacağım. Şimdi ise would you like some coffee sadece kahve ister misiniz olarak çevirelim. Would you like some coffee? Ya da başka bir teklif. What would you like? Tea or coffee? Ne istersiniz? Çay mı kahve mi? Bu da teklif. Teklif için would you like kullanıyoruz. What would you like? Tea or coffee? Would you like to do bir şey yapmak için would you like to ve sonra fiil kullandığımızda davet için kullanıyoruz. Örneğin would you like to play tennis? Tenis oynamaya davet için kullanılıyor. Tenis oynamak ister misin? Yani davet anlamında. Yani seni davet ediyorum tenis oynamaya. Would you like to play tennis? Where would you like to go this evening? Bu akşam nereye gitmek istersiniz? Yine bir yere gitmeye davet olarak kullanılıyor. Sadece soruluyor ki nereye? Yani ben bir yere davet etmek istiyorum, nereye gidelim? Where would you like to go this evening?
I would like, tabii ki kısacası da var. I'd like. I would yerine I'd. I'd like. I'd like. I'd like ya da I'd love to söyleniyor. Burada başka bir fiil de var. Love, sevmek ve bazen I'd love to deniyor. Yine birkaç örneğe kullanımına bakacağız. I'd like. I'd like bir şey istiyorum ama daha nazik söylemek için. İstiyorum yerine isterdim örneğin. Böyle işte örneğin I'm thirsty, susadım. I'd like a drink. Bir şeyler içmek istiyorum. A drink yani içecek, içecek isterdim. Yani bir şeyler içmek istiyorum. I'd like to watch that film. O filmi izlemek isterdim ya da istiyorum. Yine de I want to watch that film söylemek mümkün ama I'd like to watch that film daha böyle nazik. Soru soruluyor örneğin. Daha nazik soru sormak için. Would you like to go to cinema tonight? Bu akşam sinemaya gitmek ister misiniz? Ve cevabı Yes, I'd love to go olabilir. Evet, gitmek isterdim. Burada love fiili kullanılır. O da olabilir. I'd like to go olabilir ya da I'd love to go olabilir. Yes, I'd love to go. Evet, gitmek isterdim. Birkaç daha örneği paylaşacağım burada. Ve karşılaştıralım. I like, I would like arasındaki farkı. I like bananas. Muz severim. Aslında bananas burada çoğulda. Muzlar. Yani genel olarak tüm muzları severim. Yani genel olarak muz severim. O yüzden İngilizce burada çoğul kullanılıyor. I like bananas. I'd like a banana. Bir muz isterdim, muz isterdim. I'd like, muz istiyorum. Bakın burada genel olarak muzları severim değil de şu an bir muz isterdim, bir muz yerdim. I'd like a banana. Would you like a banana? Muz ister misiniz? Would you like a banana? Yine de burada bir teklif var. Would you like a banana? Would you like to dance? Dans etmek ister misin? Would you like to? Burada davet var. Dansa davet ediyor. Would you like to dance? Do you like dancing? Dans etmeyi sever misiniz?
Do you like dancing? Dans etmeyi burada İngilizce ing şeklini kullanıyoruz. Ve like dancing yani dans etmeyi sevmek, dans etmekten hoşlanmak gibi. Bu son iki cümle arasındaki fark, do you like dancing? Genel olarak dans etmeyi sever misiniz? Would you like to dance? Şu an davet olarak şimdi dans etmek ister misin? İster misiniz ya da Would you like to have dinner with me on Sunday? I'd love to. Pazar günü benimle akşam yemeği yemek ister misin? İsterim. Burada da bir davet var. Would you like to have dinner? Akşam yemeği yemek İngilizce have dinner. Have dinner olarak bir ifade kullanılıyor. With me on Sunday ve cevabında yine de I'd love to. Yani I'd love to have dinner with you. Ama kısa I'd love to. Yeter bu kadar. İsterim, I'd love to. What would you like? A sandwich or an apple? Ne istersiniz? Sandviç mi, elma mı? What would you like? A sandwich or an apple? Diyalogu çevirelim. Limonata ister misin? Would you like some lemonade? Yine some kelimesini görüyoruz. Yine hatırlatıyorum, bir sonraki basamakta some kelimesini açıklayacağım. Şimdi ise sadece çevirelim. Would you like some lemonade? Evet, lütfen. Yes, please. Peki ya sen? And how about you? How about you? Senin hakkında nasıl? <laughs> Yani bu bir harfi tercüme. And how about you? Peki ya sen anlamında kullanılıyor. Limonata sevmem. Bir fincan çay alacağım. I don't like lemonade. I'll have a cup of tea. Limonata sevmem. Genel olarak sevmem. O yüzden I don't like. I'll have a cup of tea. Şimdi bir fincan çay alacağım. Aslında İngilizce'de have kullanılıyor. Bir önceki örneklerde have dinner gibi akşam yemeği yemek, bir fincan çay içmek, to drink a cup of tea yerine daha sık sık to have a cup of tea kullanılıyor. I'll have a cup of tea. Bir fincan çay alacağım. Yarın sabah nereye gitmek istersin? Where would you like to go tomorrow morning? Sahile gitmek isterim ya da plaja. Bunun için İngilizce beach sözü kullanılıyor. I'd like to go to the beach.
Yüzecek misin? Are you going to swim? Hayır, yüzmeyi sevmiyorum. No, I don't like swimming. Uzanıp dinleneceğim. I'm going to lie down and rest. Benimle gitmek ister misin? Would you like to go with me? İsterim. I'd love to. Bu basamakta bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki basamakta görüşmek üzere. İyi günler.